Merhabalar, ben Gamze. Geçen videomda erken başvuruların neler olduğundan bahsetmiştim. Bugün ise erken başvurularda nelerin yapılması gerektiğini, nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bilgi vermek istiyorum. Erken başvurular dışında aynı zamanda regular başvurular hakkında da bir video hazırlayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Erken başvurularda genel itibariyle nelere dikkat etmek lazım? En önemli konulardan bir tanesi A. Kuantitatif anlamda hazır olmanız lazım. Bunlar neler? Tabii ki G P A, yani not ortalamanız. Ama not ortalamanız yeterli mi? Asla. Asıl önemli olan başvuracağınız bölümle ilgili olan almış olduğunuz S A T subjectleriniz ve A P'leriniz. Bu anlamda tüm üniversiteler S A T Reasoning'i istiyor. Özellikle lütfen altını çiziyorum. Eğer iyi bir üniversiteye girmek istiyorsanız S A T'nizi with essay, yani kompozisyonla beraber yazacak şekilde olan S A T'i tercih ediyor olmanız lazım. Bu anlamda pek çok öğrenci almış olduğu S A T Reasoning'i essaysiz aldığı için başvuru hakkını kaybediyor ya da direkt olarak reddedilmesine sebebiyet verecek bir kriteri, çok basit bir kriteri yerine getirmemiş oluyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, lütfen S A T'nizi, S A T subjectlerinizi ve A P'lerinizi hazır hale getirin. Diğer en önemli pasaport ise özellikle uluslararası öğrenci için ielts ve toefl. Dünyanın en iyi üniversiteleri diye tanımladığımız ve Restrictive Early Action'da alan bizzat Stanford, Caltech, M I T, Harvard, Princeton ve Yale TOEFL'ı tercih ediyor. Aslına bakarsanız Columbia, UPenn'de bu tür okullarda daha çok TOEFL'ı alıyor. Gerisini I E L T S'te kabul ettirtebilirsiniz. Ama özellikle bu on üniversiteye gidecek olan öğrenciler TOEFL almayı tercih etmeliler. TOEFL'da en az bütün subscore'lardan yirmi beş ve üstü almanız lazım. Eğer yüz on ve üstü alırsanız bu sizin için çok büyük bir avantaj oluşturabilir. I E L T S çok fazla bu üniversiteler tercih etmiyorlar. Ama yine de bu bahsetmiş olduğum Restrictive Early Action ve E D dışında kalan üniversiteler için I E L T S geçerli. Bunda da mümkünse tüm subscore'larınızın yedi ve üstü olmasını sağlayın. Hem G P A'nizi, yani not ortalamanızı, A P'nizi veya I B'nizi, paralelinde S A T ve S A T subjectlerinizi ve TOEFL'ınızı tamamladınız. Tamam mısınız? Hayır. Şu ana kadar bahsetmiş olduğum bu A bölümü, yani bütün kuantitatif özellikleriniz sizi üniversitenin kapısına kadar getiriyor. Belli bir şekilde Common App'in ya da kullandıkları diğer portalların algoritmalarına göre belli bir şekilde listelerine girebiliyorsunuz. Ama kabul edilmek için daha yapacak çok işiniz var. İşte burada kabul edilmenizde en önemli unsur olan Tabii ki B grubu, yani sizin kualitatif özellikleriniz. Bunlar neler? Bunların en başında gelen konu sizin gerçek anlamda başvuracağınız okulun ve başvuracağınız bölümün kalitesine ve profiline göre sizin yapmış olduğunuz aktiviteler. Neden özgeçmiş, neden aktiviteler aslında her şeyden daha önemli geliyor? Çünkü siz aslında o üniversiteye bir aday olarak oraya getireceğiniz değer anlamında o bulunacağınız alanda kendinizi ne kadar iyi hissediyor ve ne kadar o alana fayda sağlayacağınızı göstereceğiniz bir kanıt, evidence sunmuş oluyorsunuz. Öğrencinin o yüzden gerçekten özgeçmişi çok önemli. Bu konuda birçok insan çok ciddi şekilde eleştiri sunuyor. Bizler özellikle akademisyen olmamız nedeniyle ve çok önemli bir vakfın içinde yer alıyor olmamız nedeniyle öğrencileri dünya çapında bu aktiviteleri gerçekleştirmesine önem veriyoruz. Özellikle Harvard Üniversitesi ve Stanford Üniversitesi'nin lise seviyesinde ve daha öncesinde başlayarak takip etmiş olduğu stratejik yetenek yönetimini bizzat yıllardır Türkiye'de yapıyorum. Bu testlerin bazıları I Q testleri gibi sadece bizler tarafından yapabilecek kapasitede. Bu anlamda öğrencilerin daha çok erken yaşlarda hangi alanlara doğru yöneleceğini tahmin edebiliyoruz. Bu anlamda başta o yüzden on bir ve on ikinci sınıflarda hangi alanlarda ne tür aktivite yapacağını çıkartıp bu alanlarda özellikle araştırma projeleri ve belli bir şekilde stajlar ayarlanıyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Özellikle bu stajlar ve araştırma projeleri bizzat profesörler tarafından ya da üniversiteler nezdinde yapılıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın en iyi üniversitelerinde bu araştırmaları ve bu çalışmaları yapma imkanımız var. Özellikle İnovasyon için Eğitim Vakfı üzerinden gerçekleştirdiğimiz bu projeler dünyanın en iyi Web of Science diye tanımladığımız Thomson Reuters'in dergiler arasında beş tanesinde de yayınlanma imkanı sağlıyor. Bu yüzden lütfen bu konuya çok dikkat edin. Eğer gerçek anlamda artık üniversitelere bir aktivite veriyorsanız bunların kanıtı lazım. O yüzden son beş yıldır kanıtlı olarak bunların birebir gösterilmesini sağlıyor ve üniversitelerin çalışma alanlarına uygun olarak öğrencilerin aktivitelerini gerçekleştiriyoruz. O yüzden erken başvuru yapacak olan öğrenciler özellikle gerçekleştirmiş oldukları bu araştırmaları, alanındaki araştırmaları ve tabii ki stajları çok doğru bir şekilde aktivitelerine işliyor olması lazım. Genel olarak üniversiteler on tane önemli aktivitenizi arıyorlar. O yüzden bu aktivitelerin bölümlere göre belli bir istatistiki oranda üniversitelere sunuluyor olması lazım. Üniversiteler hiç farkında değilsiniz ama bunları ciddi olarak belli bir oranda Belli bir istatistiki modellerle analiz ediyor. Bu aktiviteleri yaptıktan ve özellikle de özgeçmişinizi hazırladıktan sonra erken başvurularda en çok dikkat edecek konulardan bir tanesi tabii ki referanslar. Referansların bir kısmı okullardan alınıyor. Artık eskisi gibi değil. Son iki yıl içinde özellikle en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi şu. Özellikle okuldan alacağınız iki veya üç farklı hocanın vermiş olduğu referans yeterli değil. Elbette ki bunları tabii ki danışmanınız işliyor. Ama bir o kadar da artık bazı üniversiteler tarafından bir, bazı üniversiteler tarafından iki, hatta dört tane isteyen üniversitelerin referanslarını da dışarıdan temin ediyor olmanız lazım. Bunlar kimler tarafından verilecekler? Tabii ki bunlar üniversite hocaları tarafından sizin yapmış olduğunuz aktivitelere ve ilgili olan stajlara göre veriliyor olacak. Dikkat ederseniz daha çok üniversite hocaları, araştırmacılar üzerinden geçiyorum. Çünkü neden? Üniversiteler iki bin yirmi ve sonrasında aslında artık daha çok stajdan fazla araştırma yapabilen, Ar Ge kapasitesi yüksek olan öğrencileri tercih ediyorlar. Bu anlamda bizzat referans veren bir hoca olarak ve özellikle de öğrencileri üniversite nezdinde bir akademisyen olarak destekleyen bir kişi olarak bu anlamda buna çok önem veriyoruz. Üstelik siz herkese referans veremezsiniz. Genel olarak Harvard Üniversitesi'ne maksimum verebileceğiniz referans iki veya üç kişidir. Stanford Üniversitesi'ne maksimum iki tane insana referans mektubu verebilirsiniz. Bu anlamda o yüzden üniversite hocaları, araştırmacılarla yapacağınız çalışmalara çok önem veriyor olmanız lazım. Ayrıca son dönemlerde dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi ise yazacağınız yazıların içeriklerinin de bu anlamda çok ciddi olarak dikkat ediliyor olması gerekiyor. Motivasyon mektubu adı altından geçen bu sizin kişiliğinizi anlatan mektupların veya motivasyon mektuplarının neler ve hangilerinden seçiliyor olması da bir başka önemli unsur. Bunu ne demek istiyorum? Common App'te yedi tane ayrı konu var. Bu yedi ayrı konunun hangilerinin seçileceği bile bu anlamda çok kritik ve çok stratejik. Her şeyiniz hazır. Referanslarınız, aktiviteleriniz, tüm yazmış olduğunuz niyet mektubu ve bununla beraber üniversitelerin istemiş olduğu yazılar. Son bir kez tüm detaylarıyla beraber portalı göz atın. Eğer burs başvurusu yapıyorsanız o zaman burslarla ilgili olan kısımdaki özellikle istenilen profilleri de tamamlıyor olmanız lazım. Burs başvurusu yapmıyorsanız o zaman portalınız hazır ve başvuru yapabilirsiniz. En çok dikkat edeceğiniz konu, okulunuzun eğer üniversitelerle ilgili kullanmış olduğu bir özel portal varsa transkript ve referanslara yollama konusunda bu anlamda da son çekinizi yapın ve başvuruyu hazırlayın. Başvuru yaptıktan sonra da en önemli konulardan bir tanesi üniversitelerden hemen size dönülen e-mailler. Bu e-maillerin çok ciddi anlamda takip ediliyor olması lazım.
Artık o e-mailler sizin o başvurmuş olduğunuz üniversiteyle oluşturduğunuz iletişim kanalı. Bu anlamda hemen o üniversitenin size vermiş olduğu account'u açmak ve özellikle de sizden istemiş olduğu diğer bilgileri tamamlamak. Burada genel anlamda erken başvurularla beraber yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Ama bu başvurular sırasında özellikle çok gizli olan bölümler var. Mesela başvururken e, özellikle sizin yapmış olduğunuz çalışmaları upload edeceğiniz özel projeler kısmı veya portfolyonuzu anlattığınız özel yerler veya canlı C V'nizi tutabileceğiniz özel konumlar. İşte bunlar biraz özel işin sırrına giriyor. Videonun sonuna geldik. Bu konuyla ilgili özellikle sormak istedikleriniz veya yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Ya da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.